Cömert kişi ikram ettikçe, ihsanda bulundukça ve iyilik yaptıkça Allah'ın rızasını kazanır. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiğine göre kulların sabaha eriştiği her gün yeryüzüne iki melek iner. Bu iki melekten biri, Allah'ım malını hayır yolunda harcayan kişiye harcadığı malın yerine yenisini ver der. Diğeri de Allah'ım malını hayır yolunda harcamayarak elinde tutan, cimrilik eden kişinin malını telef et der. Cömertçe ikramda bulunan kimse takdir edilen tutum ve davranışlarıyla bir yandan Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğuna, meleklerin duasına nail olurken öte yandan da insanların sevgisini ve hayranlık duygusunu kazanır. Cömertlik yolunda attığı adımlara gıpta ile bakılır. Hazreti Peygamber bu durumu şu sözleriyle bizlere ifade etmektedir. Yalnızca iki kişiye gıpta edilir. Allah tarafından kendisine mal verilip de malını hak yolunda harcayan kimseye, Allah tarafından kendisine ilim verilip de onunla hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimseye.